Şehzadem. Hasbinallah.
Yapma, yapma, gelmek istemiyorum.
Yürü.
Ya gelmek istemiyorum.
Bunca kuşatmaya direnen Konstantiniye ahlaksızlığa teslim olmuş. Allah ıslah etsin şehzade. Gel.
Bu benim mi?
Kendine yiyecek bir şeyler al.
Tüccar mısınız? Ne getirdiniz şehre?
Umut. Ayasofya. Bunca dikene rağmen Konstantiniye'nin kalbinde pembe bir gül gibi durur.
Ne şehirlerine, ne sokaklarına, ne de mabetlerine özen göstermişler. Bir çürümüşlük, kokuşmuşluk içindeler, haberleri bile yok. Bir gün bu şehri fethettiğimizde şu gördüğümüz Ayasofya, İslam'ın nuru, Türklüğün gururuyla heybetine heybet katacak. Kubbesinden yankılanan ezanı Muhammed'in nefesi bu ölmüş şehri yeniden diriltecek.